Herkese Edirne Hamzabeyli'den selamlar arkadaşlar. <laughs> Normalde buralarda videoyu açtığımda bir tırın içerisinde olmam gerekiyor ama şu anda bir otomobilin içerisindeyim. Kendi aracımın içerisindeyim yani. Hamzabeyli'de ne arıyorum? Birçoğunuzun uzun zamandır beklediği gibi arkadaşlar, yeni bir proje için, yeni bir iş için yurt dışına çıkıyorum şu anda. Kendi aracımla çıkıyorum. Kendi arabamla gideceğim. Bunun sebeplerini anlatacağım sizlere. Öncelikle neler olup bittiğini anlatayım. Dün değil önceki gün itibariyle Türkiye'de çalışmış olduğum firma olan Euro Express'le arkadaşlar tamamen yollarımızı ayırdık. Buradan Euro Express çalışanlarına başta Süleyman abiye, sonra Tuncay abiye, Behlül kardeşime ve Selam kardeşime buradan selamlarımı gönderiyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Hepinizin huzurunda. Euro Express'te gerçekten birçok farklı deneyim yaşadım. Çok güzel çalıştım, çok memnundum işimden. İşimle alakalı, patronlarımla alakalı ya da firmayla alakalı hiçbir sorun olmamasına rağmen arkadaşlar tamamen şu kapılardaki çileler, işte bu gümrük sahalarındaki sorunlar, yol gidemiyoruz, para kazanamıyoruz. Yani bu tür sorunlardan dolayı firmadan üzüle üzüle ayrılmak zorunda kaldım. Her şey için kendilerine buradan bir kez daha selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Umarım herkes için en güzel, en hayırlısı olacaktır. Herhangi bir sorun yok. Güzel bir şekilde Euro Express'e teşekkür ettik ve yollarımızı ayırdık arkadaşlar. Yeni işim ne? Yeni işim Hollanda'da olacak. Hollanda'da çalışacağım bundan sonra. Avrupa içerisinde çalışacağız. Bunun için de Ceryancı'ya teşekkür ediyorum. Ceryancı Zafer abi biliyorsunuz 5 aydır falan biz bununla uğraşıyoruz arkadaşlar. Bu yeni bir olay değil daha. Bazı planlarımızın olduğunu hepinize söylüyorduk zaten. Şu an onları gerçekleştirmeye başladık işte. Yani umarım yolumuz açık olur bundan sonra. Orada da başarılı bir şekilde işimize devam ederiz. Tıpkı burada olduğu gibi, Türkiye'de olduğu gibi işimizden ayrılırken şirketimizdeki insanlar arkamızdan üzülürler. Niye böyle diyorum? Çünkü demek ki biz bir şeyler vermişiz. İşimizi doğru yapmışız ve dürüst çalışmışız ki ayrıldığımız iş yerlerinden ayrılmak kolay olmuyor arkadaşlar. Euro Express'ten de ayrılmak hem benim için hem onlar için hiç kolay değildi. Ama mutlaka yolumuz tekrardan Euro Express'te kesişecek. Yani bunu söyleyeyim size. Farklı bir projede. Büyük konuşmuyorum ama bundan sonra kolay kolay arkadaşlar ben Türkiye'de çalışmam yani. Yani Türkiye'den yurt dışına çalışmam. Neden çalışmak istemediğimi, neden çalışmadım, neden gittiğimi birazdan size göstereceğim. Muhabbete devam edeceğiz. Yola doğru bakın siz. Alışveriş yaptım. Şunları da koyalım, devam edeceğiz. Şuraya bak. Kantara girsem var ya, araba kantar basacak, dingil basacak ha.
Evet arkadaşlar. Hikayeyi anlatmaya başlayayım size. Nereye gidiyorum? Neden? Otomobille gidiyorum. Hollanda'ya gideceğim ama öncesinde Romanya'ya gitmem gerekiyor. Ben bu arabayla Romanya'ya kadar gideceğim. Bizim şirketin merkezi Romanya'da. Romanya'da oturma izni ve çalışma izni başvuruları için evrakları imzalayacağım arkadaşlar. Oradan Hollanda'ya geçeceğim. Uçakla gitmiyorum çünkü Sibiu'ya uçak yok Romanya'ya. Bir. İkincisi, uçakla gidersem bu kadar eşyayı yanıma almam mümkün değil. 30 kilogram bagaj hakkı var uçaklarda. Bende rahat 100 kilo eşya var yani. Otobüste gidebilirdim. Otobüste de öyle yollarda sürünmek istemedim. Çünkü aşağı yukarı aynı maliyetlere geliyor. İzmir'den otobüs yok. Önce İstanbul'a gitmem lazım. O bir para. İstanbul'da Esenler'e gideceksin. Ya orada bilet alacaksın. Otobüste her gün yok. Haftada 2 gün var. Zaman da kaybediyorsun bir yandan. Ben de ne yaptım abi? Hiç bunlarla uğraşmadım. En azından ilk seferlik arabayla gideyim, eşyalarımı götüreyim diye buradan yola çıktım arabayla. Şimdi Hamzabeyli'den geçeceğim karşıya. Kod 95'im hazır arkadaşlar. Kod 95'im yanımda şu anda. Zafer abi getirdi. Siz Ceryancı diyebilirsiniz onu. Zafer abi aldı geldi kod 95'i. Onlarla alakalı bayağı bir uğraştı kendisi. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. YouTube'da Ceryancı Yollarda diye kanalı var. Bilenler bilir zaten. Bilmeyenler de takip edebilirler oradan. Kod 95'im var. Ne eksik abi? Çalışma izni ve oturma izni eksik. Onu da şirket halledecek gider gitmez. İşte beyler. Bu işleri Türkiye'de bırakma sebebim bu. Başka hiçbir şey değil yani. Kapıda sıra çok diye taksiyle geldik. Taksilerde de kuyruk var. Burası Hamzabeyli. Ulan tırlara sıra var diye taksiyle geldik. Şu sıraya bak ya. Ama buraya geçsek Rusçuk'ta 2 günlük sıra var diyorlar tırlar için. Şuraya bak. Evet arkadaşlar, bir gün sonra Kapıkule'deyim. Kapıkule'ye geldim. En son Hamzabeyli'deydik aslında ama Kapıkule'de bazı olaylar olmuş. Bizim şoför arkadaşla alakalı. Onunla alakalı Kapıkule'ye geçtim. Ona yardımcı oldum. Şimdi artık nihayet çıkabiliyorum dışarıya. Şu arkada Türkiye sınırını geçtim artık. Şu an Bulgaristan'a girdik. Şurada da yazıyor zaten Bulgaristan diye. Taksilerin, otobüslerin geçtiği kapı ayrı. Yani şu an tırlarla geçmiş olduğumuz kapıdan geçmiyorum. Farklı bir kapıdan geçiyorum. Dün akşam çok yoğun bir sıra vardı. Akşam girmedim sıraya. Yattım uyudum. Sabah kalktım. Sıra yoktu neredeyse. Yani direkt girdim kapıdan içeriye. Romanya Sibiu'ya kadar gideceğim arkadaşlar. Orada bırakacağım arabayı. Şirketin garajına kapatacağım. Oradan Hollanda'ya gideceğim. Hollanda'ya gidiyorum çalışmaya. Neden arabayla gittiğimi izah etmiştim size. Burada da dezenfeksiyon varmış. Şöyle arabanın altına su sıkıyorlar. Ücreti var mı bilmiyorum. Tırlar için 20 euro ödüyorduk. Taksiler için ne kadar ödeniyor bilmiyorum. Bekleyelim bakalım, göreceğiz birazdan. 3 euro aldılar arkadaşlar. Dezenfeksiyon ücreti 3 euroymuş. Tırlara 20 euroydu. Burada taksilere 3 euro alıyorlarmış. Şimdi vignet alacağız. Bizim tırlarda DKV makineleri var. Oradan çekiyor normalde. DKV makinesi yoksa eğer güzergah kartı alıyorsunuz. Yani bir yerden bir noktadan A noktasından B noktasına gideceğiniz rotayı belirleyip bir güzergah kartı alıyorsunuz. Eğer o güzergahtan saparsanız yanlışlıkla bir yerlere 380 euro cezası var. Otomobillerde böyle değil durum. Otomobillerde haftalık, aylık, 3 aylık, yıllık vignetler var. En aşağı bir haftalık alabiliyorsunuz. O da 10 euro. Yani ben bir haftalık vignet alacağım. Evet arkadaşlar, burada biraz sıra var, yoğunluk var. Tabi Bulgaristan tarafı araçlarda arama yaptığı için burada biraz yoğunluk oluyor. Ben de bu esnada BlaBlaCar'dan yolcu bakıyorum. Bir uygulama var arkadaşlar. İnternet uygulaması. Bir yere yolculuğa çıkıyorsanız eğer oraya yolculuk ilanı veriyorsunuz. Sizinle aynı yere giden yolcuları aracınıza alıyorsunuz ve yakıt masrafını paylaşmış oluyorsunuz böylelikle. Zaten İzmir'den Edirne'ye buraya kadar tam 4 tane yolcum vardı arabada. 2 tanesi öğrenciydi İzmir'de. 2 tanesi de kampa gidiyorlardı Çanakkale'ye. Böylelikle hem yakıt masrafını paylaşmış oluyoruz hem de tabii sıkılmamış oluyoruz. Arkadaşlar edinmiş oluyoruz. Benim bu uygulamadan çok fazla arkadaşım oldu. Ben 5 yıldır falan kullanıyorum bu uygulamayı. Hani kendi aracımla bir yerlere yolculuk yaptığımda, hani İzmir'le Çeşme arası bile olsa mesela yolcu alıyorum araca. Hem tanışmış oluyoruz yeni insanlarla, sohbet ede de gitmiş oluyoruz. Hem de yakıt masrafını böylelikle paylaşmış oluyoruz. Şimdi iki tane yolcum var. Bir tanesi Rusçuk'tan binecek, bir tanesi Bükreş'ten binecek. Birisi Piteşti'ye gidecek, diğeri Sibiu'ya kadar gidecek arkadaşlar. Onları da yolda alacağız.
Evet, şu karşıdan vignet aldım arkadaşlar. Bir günlük alınabiliyormuş. 5 euro. 1 euro da çorba aldılar yine. 6 euroya bir günlük vignet aldık. Artık yola çıkabiliriz. Rusçuk sınır kapısına gideceğim. Rusçuk sınır kapısından Romanya'ya gireceğim. Oradan bu Romanya'nın Sibiu şehrine kadar gideceğiz arkadaşlar. Zaten bildiğimiz yollar. Navigasyon bile açmayacağım yani. Sibiu'da da artık bir tırla ya da şirketin bir otomobiliyle oradan Hollanda'ya geçeceğiz. Yani şu anda tır tarafında yaklaşık bir gündür tır tarafındaydım yani. Orada bir şoför arkadaşımız rahatsızlanmış. What is this?
This customs check. Customs.
Oh, I don't know. Çıkamadım arkadaşlar ya. Şurada gümrükten bir kağıt almak gerekiyormuş. Onu bilmediğim için tabii. İlk kez ben otomobille çıkıyorum buradan. Hep tırla çıkıyoruz. Şöyle bir tane kaşeli kağıt verdiler. Bagaja baktı. Sigara var mı dedi. Şoförüm ben dedim. Arayacaktı. Tır şoförüyüm dedim. Bir karton sigara aldım. Fişini gösterdim. Tır şoförüm deyince aramadı. Arabayı boşaltacaktı yoksa bagajı. Bagaj çok dolu. Tam elini attı. Tır şoförüyüm dedim. Bıraktı. Tüp falan da gördü orada bir de. Ciao komşu.
Ciao, ciao.
Lan tırla da şöyle çıkabilsek kolay, ne kadar güzel olacak değil mi? O zaman gitmezdim işte arkadaşlar. İşimi bırakmazdım. Geçen yıl 2500 tane tır şoförünün Avrupa firmalarına gittiğini söylüyordum size videolarda. O sayı 6500'e yükselmiş. Ben de onlardan birisi oldum artık. Bundan sonra Avrupa'da çalışacağız. Şimdi Rusça'ya kadar gideceğiz. Oradan yolcu alacağız. Tırla gelseydim şu sağ taraftan geçecektim. Yani böyle sağdan gelip sol şeride geçecektim. Şimdi direkt sol şeritten yardıracağız. Sol tarafta şey var. Kaptan Andreevo Gümrük Parkı var. Bu yolculuğumu da sizle paylaşacağım arkadaşlar. Eğer uzun olursa iki video yaparız.
Kısa yapabilirsek eğer tek videoda bitirmeye çalışacağım bunu. Şimdi taksiyle, yani kendi otomobilinizle yurt dışına çıkmak istediğiniz zaman şöyle oluyor arkadaşlar. Aracınızda yeşil sigorta muhakkak olması lazım. Bizim trafik sigortasının Avrupa'da geçiyor olabilmesi için ayrı bir sigortadır bu. Yani bizim trafik sigortasının benzeridir, aynısıdır. Yeşil sigorta adı altında. Avrupa'da bir kazaya karıştığınızda diğer araçlara ya da otoban kenarındaki tabelalara ya da bir dükkanın camına bile vereceğiniz zararları kendi aracınızda karşılar. Kasko değildir, sigortadır bu. Eğer Türkiye'de geçerli bir kaskonuz varsa kasko şirketini arayın arkadaşlar. Yurt dışı teminatı olup olmadığını söyleyin. Sorun büyük ihtimalle yoktur. Benim yoktu zaten. Yurt dışı teminatı ekletmek istediğimi söyledim. Bulgaristan ve Romanya'ya gideceğimi, aracın 3 ay yurt dışında kalacağını söyledim. Ona göre zeyil yaptılar. Yani poliçeyi tekrar düzenlediler. Yurt dışı teminatı eklediler. Şu anda benim aracıma burada yangın, sel su baskını ya da hırsızlık ya da herhangi bir kaza yaparsam, hata benden kaynaklı olursa, aracım burada zarar görürse bunun maddi zararını yine kasko karşılayacak. Eğer bunu yaptırmasaydım karşılamayacaktı. Bunun için 325 lira daha para ödedim ben kasko şirketine. Yurt dışı teminat satın aldım. 37 euro da yeşil sigorta ödedim arkadaşlar. 15 günlük yaptırdım. Dönerken bir haftalık daha yaptıracağım büyük ihtimalle. Bir haftalık olmuyorsa 15 günlük yaptıracağız tekrardan. Ya da hiç yaptırmam belki de, bilmiyorum. Gece çıkarsam yola dönüşte kimse sormaz çünkü, ama yaptırmakta fayda var tabii. Büyük ihtimalle yaptırırız yani buralarda bir yerlerde. Çünkü arabalar pahalı, parçalar pahalı. Şu anda bu kullandığım arabanın tek bir tane farı Türkiye'de 10.000 lira arkadaşlar. Yani bu tür sigortalarla kendimizi güvence altına almak zorundayız. Sonra bunların altından kalkamayız yani. Allah korusun, tabii ki Allah kaza bela göstermesin ama her zaman en kötüyü düşünüp önlem almak gerekiyor. Bakın daha Çanakkale'de gelirken kavşakta yol hakkı benim olduğu halde kavşakta bekleyen bir otomobil göz göre göre çıktı önüme yani. Yani yavaş gidiyordum ben, hız sınırlarına uyarım. Bakın 90 yazıyor burada, ben 85'te gidiyorum mesela şu anda. 100'le falan gidiyordum, yol boştu, köprünün altıydı. Yani 140-150 yere gitsem giderdim yani orada. Ama yapmadım. 100'le gittiğim için de aracı görür görmez, aracın yola çıktığını görür görmez frene bastım ve birazcık sağ tarafa kaydırdım arabayı ve çarpmadan durabildim yani. Hızım 100 değil de 120 olsaydı kesinlikle o arabaya çarpardım yani. Çünkü böyle yarım metre, bir metre kala falan durdum yani. Her zaman en kötüyü düşünmek gerekiyor. O yüzden bu tarz kaskolardan, sigortalardan hiçbir zaman arkadaşlar esirgemeyin parayı. Arabalar pahalı artık.
Hiç gerek yok yani, kendinizi güvene alın. Benim bir sözüm vardır. Arkadaşlarıma da söylerim bunu. Hani kasko yaptırsam mı yaptırmasam mı diyen arkadaşlarıma. Kaskonuz yoksa arabam var demeyin arkadaşlar. Yani kaskosu olmayan benim arabam var demesin. Evet, buradan şimdi artık otobandan bir süre gideceğiz. Sonra tekrardan sağ tarafa doğru döneceğiz. Kuzeye doğru. O Vilce Deresi'ne doğru, yani Romanya Bükreş'e doğru döneceğiz. Hain Boğazı'ndan geçeceğiz yine. Rusçuk, Rusçuk'tan sonra Circu, Bükreş, Piteşti ve Sibiu arkadaşlar. Göreceğimiz şehirler bunlar. Daha küçük şehirler de var ama onların isimlerini tek tek saymıyorum şimdi. Göreceğimiz büyük şehirler bunlar olacak. Yolda görüşürüz tekrar. Bayağıdır geliyorum arkadaşlar. Yani 230 kilometre falan oldu. 3 saatte gelmişiz. Bakın burası tır parkı. Burayı görüyorum hep geçerken. Bugün böyle uğramak istiyorum ama hiç saat denk gelmiyordu buraya. Hatta çekecektim buraya. Bakın burada Saab'ın uçağı var. Bunlar üretilmeyen şeyler artık. Şu tarihi eser sayılır artık. Yani MiG Rus uçağı arkadaşlar. Sovyet uçağı. MiG-29 mu? MiG kaç olduğunu bilmiyorum da eski motosikletler falan var. Şöyle bir tane tır var. Airbrush'la boyanmış bakın desenleri falan. Tır servisleri var. Tır yıkama falan da var. Eski motosikletler var. Böyle çok güzel bir tır parkı var burada. Yabancıların tabi. Hep böyle aklıma gelirdi yani geçerken burada bugün bir video yapayım. Güzel bir tır parkı burası. Ama şimdilik kısmet olmadı. Kısmet olmadan gidiyoruz Avrupa'ya. O zamanlar tırla geçtiğim yerlerden şimdi normal otomobille geçiyorum. Bir kaza olmuş burada. O yüzden biraz trafik sıkışık şu anda. Şuradan görebilirsiniz. İki tane araba kaza yapmış. Umarım herkes iyidir. Yani herkes iyi görünüyordu ama. Bu yollar kazaya müsait arkadaşlar. Yani tek gidiş tek geliş, sollama yapar dikkat etmek gerekiyor. %100 emin değilseniz asla sollamaya çıkmayın böyle yollarda. Tır da olsa, otomobil de olsa fark etmez. Emin olmadığın hiçbir hareketi yapma. Yani ben bunu söylüyorum, bu şekilde kendim kullanıyorum. Yani mesela bir yerden dönüş yapacağım değil mi? Bakalım kurtaracak mı kurtarmayacak mı araba? Hani sağ o yapacak mı? Eğer şüphem varsa, şüpheliysem arkadaşlar devam et. Yani bir kere geri sonra devam ediyorum.
Mesela burada sollayacağım ama şüphelerim var değil mi? Şüphe sollamaya çıkmıyorum abi. Ona kadar yapmıyorum bunu. Trafikte durum böyle olmalı. Şüpheleniyorsan eğer hemen yaptığın şeyden vazgeç. Bu kafayla kullan arabayı. Eğer bir durum varsa ortada ve ben şüpheleniyorsam, emin değilsem yapmam. Vazgeç. Sollama yapacaksam sollama. Hız yapacaksam hız. Neyse artık ondan vazgeçerim. Kar yağmıştır, zemin çoktur. Şüphem vardır, yani şüpheleniyorumdur, risk oluyorumdur. Araba kullan aklınızda eğer bu olursa sizi belki de bir kazadan kurtarır bu. Bir zaman bunu unutmayın arkadaşlar. Yani şüpheliysen yapma abi. Vazgeç. Eminsen yap. Böyle yollar, özellikle buna dikkat etmeyen yollar. Yaklaşık 100 kilometre falan herhalde. Tam emin değilim şu anda ama Giurgiu'da görüşelim arkadaşlar. Ya da Rus görüşelim. Giurgiu'ya geçmeden önce Giurgiu yer göğü geçiyor. Türk mi? Romanya tarafı, Rus, bu Bulgar tarafı. Oradan devam ederiz videoya. Bakın Rusçuk sınır kapısına 108 kilometre var şu anda. 108 kilometre geriden tırları durduruyorlar arkadaşlar. Buradan parça parça kontrollü gönderiyorlar. Orası ne kadar çok şişmiş, ne kadar çok sıra var. Düşünün şu anda hava 37 derece. Bu insanlar 37 derece sıcakta daha kapıya 108 kilometre kala böyle duruyorlar işte. Buradan sırayla parça parça gönderiyorlar bunları. Rusçuk zaten çok yoğun. Ben tırla gidecektim normalde Sibiu'ya ama Rusçuk çok yoğun olduğu için o yüzden kendi arabamla gidiyorum şu an zaten. Yazık gerçekten yani. Ben kendim kurtuldum artık öyle görüyorum ama Allah hepinize sabır versin yani. Şu önümde giden sınıra gitmiyorlar arkadaşlar. Bunlar farklı yerlere atmalara gittikleri için sırayı solda yapıyorlar ama sınıra gidenler sağda böyle yapıyorlar. Zaten onların çoğu Türk tırı yani. Neyse devam edelim bakalım.
Arkadaşlar burası Bulgaristan'ın Rusçuk şehri. Hemen sol tarafımızda Tuna Nehri var. Nehrin karşısında Romanya var. Biz de Romanya'ya gideceğiz. Bulgaristan'ın meşhur yolları benim Egea'yı da etkiliyor. Alt takım bırakacağız buraları. Umarım sıra yoktur. Gidelim de sınırda bakarız duruma. Evet, yine meslektaşlarımın sıra çilesi Rusçuk'ta da devam ediyor. Bulgaristan'da ilk zamanlarda dizel 1.95 leva falandı. 1.95 2 levaydı. Şu anda 3.15 olmuş. Yani %7'lik bir artış var. Bazı arkadaşlar diyorlar ya bütün Avrupa'da yakıt, mazot fiyatı yükseliyor sadece Türkiye'de mi diye. Bakın burada %50 yükselmiş. Türkiye'de %300'ü geçmişti bir ara yakıt. Yani zam olarak, zam oranı olarak bahsediyorum. Ben depoyu çıkarken doldurdum arkadaşlar Türkiye'de. 20 lira 45 kuruştan aldım. Benzinli bu araç, kullandığım araç. Bir depo benzinle de yaklaşık 800 kilometre kadar yol gidiyor. Yani tekrar yolda yakıt almama gerek yok. Beni varacağım yere, gideceğim yere ulaştıracak bu depodaki şu anda. Yakıt ortalaması neymiş? Bakalım, belki merak edenler olur aranızda. Ortalama tüketimim şu anda 5.1 litre arkadaşlar. Ortalama hızım 71 kilometre saatte. Mesafede 350 kilometre gelmişim. Bu 350 kilometrede ortalama 5.1 litre benzin tüketmiş araç. Gerçekten bu aracın yakıtı çok iyi. Benzinli olmasına rağmen dizel bir araba gibi yakıyor yani yakıtı. Öyle 6-7'leri çok görmüyorsunuz uzun yolda.
Yani ben 140, 140, 150, 160 gideceğim derseniz eğer o zaman yakar tabi. 6,5-7 de yakar yani. Ama ben 90-110 arası geldim ortalama. Bu değerleri sağlamış olduk. Amasya'ya gitmiştim 1000 kilometre, 4.9 litre yakmıştı orada da. Şimdi burası sınır kapısı arkadaşlar. Taksiler için sıra yok. Tırlar buradan dönemiyorlar. Tırlar, sağımda gördüğünüz tırlar göbeğin sağından, yani şu ilerideki sağdaki Shell benzin istasyonuna doğru devam edecekler. Şu karşıda gördüğünüz köprünün altından geçecekler. Ta ileri gidecekler. Bir daha geri gelecekler. Bir sağdaki kapıya girecekler. Yani daha sıra burada bitmiyor. Bu sıra var daha. Daha çok daha uzun bir sıra var yani. Evet, şu karşıda yandaki kapıdan da tırlar geliyor arkadaşlar bu şekilde. Biz böyle gideceğiz. Şu geçiş işlemlerini tamamlayalım. Köprünün parasını ödeyelim arkadaşlar. Birazdan görüşeceğiz. Burada köprü ücreti ödeyeceğiz sadece. Pasaport işleri falan karşıda olacak. Yani Romanya tarafında. Köprü ücretleri orada yazıyor arkadaşlar. Otomobillere 2 euroymuş. Bir büyük minibüslere 6, otobüslere 12, 18, 25, tırlara 37 diye gidiyor. 2 euro köprü parasını ödedik arkadaşlar. Her zaman tırla geçtiğim köprüden bu kez yine otomobilimle geçiyorum. Tuna Nehri aşağıda. Sınır tam burası. Romanya diye yazmışlar ve Romanya'ya girer girmez yol anlamında biraz daha rahat ediyoruz hemen buradan itibaren. Karşıda pasaportu yaptıracağız. Sonra vignet alacağız araba için. 3 euro burada da günlük. Sonra yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar Bükreş'e doğru. Evet, burası da Romanya. Yer göğü, yani Circu diyorlar onlar. Şimdi bir tane petrol bulacağız arkadaşlar. Petrolden vignet alacağız. Kapıda sınırda vardı ama çok kalabalıktı. Orada sıra beklemek istemedim sıcakta. Hemen ileride bir tane petrol var. Oradan alacağım, geçeceğim yani kartla. Sonra Bükreş'e gideceğiz. Oradan bir yolcu alacağız. Bir tane daha yolcu var ama o henüz dönüş yapmadı. Eğer oraya gidene kadar dönerse, mesajımızı görürse onu da alırız. Olmazsa tek bir kişiyle gideriz.
O arkadaş da İngilizce biliyor zaten. Sohbet ede gideriz yani. Evet, şurada petrol var hemen, Lukoil. Oradan vignetimizi alalım da ceza yemeyelim de durduk yere. Otomobille buraya gelip ceza yiyen tırcı olarak tarihe geçmek istemiyorum. Evet, şuradan alırız. Bükreş sokaklarında diyoruz. Türkiye'den arkadaşlar.
300 sonra
Türkiye'den çıktım arkadaşlar. 6 saat sonra otomobille Bükreş'im yani. Bakın yine bir yolculuk verdik arkadaşlar. Ama tırda değil, otomobille geldik Roma'ya kadar. Bu video kadar. Hava biraz benim var 304.
Sağ dönün. Ardından sağ
Bir sonraki video görüşürüz. Bakın arkadaşlar.
sağ.